Kraliçe Victoria, bin sekiz yüz otuz yediden bin dokuz yüz bire kadar altmış yıldan uzun bir süre Büyük Britanya'yı yönetti. Bu süre zarfında Britanya İmparatorluğu büyük bir güç haline geldi ve dünya sahnesinde önemli bir rol oynadı ve eşi benzeri görülmemiş ilerlemelere tanıklık etti. Sanayi devriminin etkisiyle teknoloji ve bilimde büyük atılımlar yaşandı. Yerinde olarak Victoria dönemi adı verilen bu dönem, muazzam bir değişim ve ilerleme dönemiydi. Toplumun her kesiminde yenilikler ve reformlar gerçekleşti. Britanya İmparatorluğu, dünyaya yayılarak zirveye ulaştı. Kolonilerdeki genişleme, imparatorluğun gücünü ve etkisini artırdı. Yine de, bu dönüşümün ortasında Kraliçe Victoria gelenek ve istikrarın sarsılmaz bir sembolü olarak kaldı. Onun liderliği, halkına güven ve huzur verdi. Kraliçe Victoria'nın zaman içinde yirmi birinci yüzyıla taşındığını hayal edin. Modern dünyada nasıl bir rol oynardı? Karşılaşacağı dünya, tanıdığı dünyadan çok farklı. Teknoloji ve yaşam tarzları köklü değişiklikler geçirdi. At arabalarının ve gaz lambalarının yerini şık otomobiller ve akıllı telefonların aldığı günler geride kaldı. Ulaşım ve iletişimdeki bu devrim, yaşamı tamamen dönüştürdü. Bu ikonik hükümdar, modern dünyamızın karmaşıklığını nasıl aşardı? Günümüzün zorluklarıyla nasıl başa çıkardı? Kraliçe Victoria, bugün hüküm sürseydi ne olurdu? Onun liderliği, modern toplumda nasıl bir etki yaratırdı? Bu büyüleyici hipotezi keşfederken bize katılın. Geçmişin ve günümüzün kesişim noktasında, tarihin nasıl şekillendiğini birlikte inceleyelim. Kraliçe Victoria'nın hükümdarlığı, Britanya monarşisi üzerinde silinmez bir iz bıraktı. Onun döneminde, monarşi sadece bir sembol olmaktan çıkıp, halkın gözünde yeniden saygınlık kazandı. on sekiz yaşında tahta çıkan Victoria, skandallarla lekelenmiş bir monarşiyi miras aldı. Ancak genç yaşına rağmen, kararlılığı ve vizyonu ile bu zorlukların üstesinden gelmeyi başardı. Göreve olan bağlılığı ve güçlü ahlaki pusulası sayesinde halkın taca olan inancını geri kazandı. Monarşinin yeniden güvenilir bir kurum olarak görülmesini sağladı. Victoria, aile monarşisi kavramını benimsedi ve bir aile resmi ve saygınlık imajı sundu. Bu, monarşinin insanileşmesine ve halkla daha yakın bir ilişki kurmasına yardımcı oldu. Prens Albert ile evliliği bu imajı daha da pekiştirdi. Birlikte, monarşinin modernleşmesi ve halkla daha güçlü bağlar kurulması için çalıştılar. Victoria dönemi, kitle iletişim araçlarının yükselişine tanık oldu ve Victoria bunu kendi yararına kullandı. Medya aracılığıyla monarşinin imajını güçlendirdi ve halkla daha doğrudan bir iletişim kurdu.
Elmas Jübile kutlamaları, halkla ilişkilerdeki ustalığını örneklendirdi. Bu büyük kutlama, Victoria'nın halkla olan bağını daha da güçlendirdi ve monarşinin halk tarafından benimsenmesini sağladı. Victoria'nın mirası, hükümdarlığının çok ötesine uzanır ve modern monarşiyi şekillendirir. Onun bıraktığı izler günümüz monarşisinin temellerini oluşturur ve hala etkisini sürdürür. Kraliçe Victoria'nın şekillendirmeye yardımcı olduğu monarşi, önemli dönüşümler geçirdi. Britanya İmparatorluğu, bağımsız ulusların gönüllü birliği olan İngiliz Milletler Topluluğu'na yol açtı. Monarşinin rolü, sembolik liderliğe ve ulusal birliğe evrildi. Günümüzün hükümdarları, karmaşık ve birbirine bağlı bir dünyada dolaşıyor. Küreselleşme ve teknolojik gelişmeler, eşi benzeri görülmemiş bir bilgi akışına yol açtı. Modern hükümdarlar, gelenek ve modernite arasında bir denge kurmalı ve şüpheci bir halk için alakalı kalmalıdır. Monarşinin hayatta kalması, değişen zamanlara uyum sağlarken temel değerlere sadık kalmasına bağlıdır. Kraliçe Victoria'yı, engin ve kaotik bir dijital alem olan internet ile karşı karşıya kaldığını hayal edin. Anında iletişim ve sosyal medya muhtemelen onu şaşırtırdı. Victoria, mahremiyet ve edebe değer verirdi. Bu da kamuoyunun yaşamı fikrini onun için bir lanet haline getirirdi. Yine de, iletişimin gücünü anlayan pragmatik biriydi. Telgraf ve telefon gibi yeni teknolojileri benimsedi. Victoria'nın dijital çağa uyum sağladığını hayal etmek çok da uzak değil. Çevrimiçi iletişim için katı bir davranış kuralları konusunda ısrarcı olabilirdi. Ancak, internetin karanlık tarafından da çekinir ve sorumlu çevrimiçi davranışları savunurdu. Kraliçe Victoria'nın hükümdarlığı, kadınlara yönelik toplumsal tutumlarda önemli değişikliklerle aynı zamana denk geldi. Erkek egemen bir dünyada kadın bir yönetici olarak zorluklarla karşılaştı. yirmi birinci yüzyılda kadınlar önemli adımlar attı. Ancak toplumsal cinsiyet eşitsizliği devam ediyor. Kraliçe Victoria, kadınlar tarafından kaydedilen ilerlemeye nasıl bakardı? Kadınların eğitiminin güçlü bir savunucusu olan Victoria, muhtemelen ilerlemeden cesaret alırdı. Çeşitli alanlarda kadın liderlerin başarılarını alkışlardı. Ancak, toplumsal cinsiyet eşitliği için mücadelenin henüz bitmediğini de fark ederdi. Kadınları engelleri yıkmaya ve birbirlerini desteklemeye devam etmeye teşvik ederdi.
Kraliçe Victoria, gelenek ve protokolün sadık bir savunucusuydu. Tören ve ritüelin önemine inanıyordu. Ancak geleneklerin geçerliliğini korumak için gelişmesi gerektiğini de anlamıştı. Hükümdarlığı döneminde değişen zamanlara uyum sağlayarak kraliyet protokolünde yapılan değişikliklere nezaret etti. yirmi birinci yüzyılda monarşi, gelenek ile ilerlemeyi dengeleme zorluğuyla karşı karşıyadır. Ne kadar değişim çok fazla. Monarşi nasıl geçerliliğini korur? Victoria, geleneğin özünü korurken belirli yönleri modernize ederek bir orta yol aramış olabilir. Muhtemelen monarşinin saygınlığını zedeleyen değişikliklerde çizgiyi çizerdi. Kraliçe Victoria'nın hükümdarlığı, Britanya İmparatorluğu'nun zirvesiyle aynı zamana denk geldi. İmparatorluğun önemini kabul ederek Hindistan İmparatoriçesi rolünü üstlendi. Ancak farklı bir imparatorluğu yönetmenin karmaşıklığını da anlamıştı. Diplomasiye değer verdi ve diğer uluslarla iyi ilişkiler geliştirmeye çalıştı. yirmi birinci yüzyılda dünya her zamankinden daha fazla birbirine bağlı. Kraliçe Victoria bugün uluslararası ilişkilere nasıl yaklaşırdı? Diplomatik becerileri göz önüne alındığında, Victoria bu ortamda başarılı olabilirdi. Muhtemelen uluslararasında diyaloğu, anlayışı ve işbirliğini teşvik ederdi. Kraliçe Victoria, kamu imajının gücünü çok iyi anlamıştı. Medyanın hızla geliştiği bir dönemde yaşadı ve bu gelişmeleri yakından takip etti. Monarşiyi çevreleyen anlatıyı şekillendirmenin önemini fark etti ve buna göre hareket etti. yirmi birinci yüzyılda medya ortamı çok daha yaygın ve etkili. Kraliçe Victoria, medya ile doymuş bu dünyada nasıl yol alırdı, merak konusu. Halkla ilişkiler konusundaki anlayışı göz önüne alındığında, Victoria iyi bir şekilde uyum sağlamış olabilir. Muhtemelen sosyal medyayı halkla bağlantı kurmak için güçlü bir araç olarak benimserdi. Ancak tuzaklardan da çekinir. Özgünlüğü ve saygıyı her zaman vurgulardı. Kraliçe Victoria'nın hükümdarlığı önemli ayaklanmalara tanık oldu. Ancak monarşi ayakta kaldı. Bu dönemde monarşinin gücü ve dayanıklılığı halkın gözünde daha da belirgin hale geldi. Monarşinin kalıcı çekiciliği nedir ve Victoria onun alaka düzeyine nasıl katkıda bulundu? Victoria, monarşinin halkla olan bağını güçlendirdi ve onun modern dünyada da geçerli olmasını sağladı. Monarşi, geçmişe bir bağlantı olan geleneği ve sürekliliği temsil eder.
Bu süreklilik, halkın güven ve istikrar arayışına cevap verir. Geleneklere olan saygısı ve görevine olan bağlılığıyla Victoria, bu nitelikleri bünyesinde barındırıyordu. Onun liderliği, monarşinin halk tarafından saygı görmesini sağladı. Ancak, monarşinin hayatta kalması aynı zamanda uyum sağlama yeteneğine de bağlıdır. Değişen zamanlara ayak uydurmak, monarşinin devamlılığı için kritik öneme sahiptir. Victoria yeni teknolojileri benimsedi ve kraliyet protokollerini uyarladı. Bu yenilikçi yaklaşım, monarşinin modernleşmesine ve halkla daha yakın bir ilişki kurmasına yardımcı oldu. yirmi birinci yüzyılda monarşi, alaka düzeyine yönelik zorluklarla karşı karşıyadır. Teknolojik ilerlemeler ve toplumsal değişimler, monarşinin rolünü yeniden tanımlamayı gerektiriyor. Monarşi, modern dünyada varlığını nasıl haklı çıkarabilir? Bu sorunun cevabı, monarşinin topluma sağladığı değerlerde yatmaktadır. Victoria, monarşinin alaka düzeyinin süreklilik ve istikrar sağlamada yattığını iddia edebilirdi. Onun görüşleri, monarşinin bugünkü varlığını anlamamıza ışık tutuyor. Monarşinin hayır işlerini ve sosyal adaleti teşvik ederek iyilik için bir güç olma potansiyelini vurgulayabilirdi. Victoria'nın hayırsever çalışmaları, monarşinin topluma katkısını gösteren önemli örneklerdir. Kraliçe Victoria'nın hükümdarlığı, büyülemeye ve ilham vermeye devam ediyor. Bir hükümdar, bir kadın ve bir dönemin ikonası olarak mirası güvende. Bu zorlu kraliçe yirmi birinci yüzyılda nasıl yol alırdı? Sadece tahmin edebilsek de, Victoria'nın modern zorluklara uyum sağladığını hayal etmek çok da uzak değil. Sorumlu kullanımlarını savunurken yeni teknolojileri benimsemiş olabilirdi. Haysiyetini korurken kadın haklarını savunmuş olabilirdi. Sonuç olarak, Kraliçe Victoria'nın mirası, uyum sağlama ve geçerliliğini koruma yeteneğinde yatmaktadır. Hikayesi bizi geçmişi onurlandırırken, geleceği kucaklamaya davet ediyor.